Ben Mucur Kurugöl köyünde emekli fizik öğretmeniydim. Lisede fizik öğretmeniydim. Ee, eşimden ayrıldım para yüzünden. Yakın akrabalarıma da para kaybettim. Hep akrabamızdı. Ondan sonra her yönü yani kız alışverişimiz var. Her şeyimiz var ama ahlaksız, mayası bozuklara hiçbir şey para etmiyor. Ondan sonra neyse bu yeni olan bir durumda benim Mucur'daydı Denizbank. Mucur'dan e, orada parayı topladılar. Buraya Kırşehir'e geldiler. Mucur'da şubeyi kapattılar. Mucur'da şube. Mucur, maaşım şeye Denizbank'a geliyordu. Ondan sonra orada vadeli parayı da Vakıf Bankası'na yatırıyorduk. Vade sonu geldiği zaman da orada biriken parayı da onun üstüne koyuyorduk. Ama bu sene nasıl olduysa ben de anlayamadım. Bir fon aldım. üç dokuz bin beş lira fon, e, yatırım fonu. Ben şeyin fonu biledim. E, Baykar, Baykar şeyin fonu biledim. O değilmiş. Onlara da üç gün sonra da beyefendi bir dakika şey etme. Bir, bir dakika ondan sonra ondan sonra o, o fonu e, fonu devlet fonu verelim. Bu şahs fonuymuş, şirketlerin fonuymuş, üçkağıtçı dolandırıcıların fonuymuş. Ondan sonra o fondan dolayı dedim ki üç gün geçti sonra paramızı geri gönderdim. dokuz beş lira fon al dedim. Ondan sonra o kıymetsizdi. Ne söyleyeyim. Ama ondan sonra oraya zaten bu işleri yaptırırken bütün bilgileri veriyorsun. Vatandaşlık numarası, ondan sonra telefon numarası, hatta şeyleri veriyorsun. Ondan oldu. Bir de Mucur'da şey vardı, e, pide salonu şeyi var. Orada bazı tanıdıklarım var, Mucurluydu. Telefonda bir sıkıntı olduğu zaman onlar alıyor, veriyor, o ayar yapıyordu. Acaba orada mı şeyi alındı, mesajlar alındı. Ne olduğunu ben anlayamadım. Onlara hatta telefonumu bile şarja bırakıp gidiyor, gidiyordum bana göre. Onların bir şey aldı, ne oldu takip ediyorlar durmadan. Ondan sonra e, kimliklerimi, şunları bunları işi takip ediyorlar. Ben de kendi hemşerimiz diyerek de veriyordum bunlara. Neyse aradan zaman geçti. Ben zaten hastaydım. Ayağım kırıldı ve düştüm, ayağım kırıldı. Hasta şeyde kaldım, evde yattım kaldım. Ona da bakım parası verdim bakıcıya. Ondan sonra da yine bir göğsüm yere düştüm, göğüs kemiklerimi kırmışım, dirseğim değmiş, göğüs kemiklerimi. Yani sağlığımla uğraşırken bankaya hiç bakmıyordum bile. Gelip gitmiyordum bile. Yani para ne kaldı, nereye gitti, ne olduğunu hiç haberi bile yoktu. Geçen geldiğimde baktım ki e, Vakıflar Bankası'nda vadeli hesapta senin, senin paran diye çekilmiş dedi. Alınmıştı hepsi. Deniz Bank'a varayım, de, bizde de almışlardı. Hatta verdiği kredileri bile almışlar. iki yüz elli şey vermişti. Denizbank'ta iki yüz elli, otuz para çekmişler, üç yüz on. Ondan sonra şeyde Vakıf Bank'ta da bir iki liramız vardı. Ondan sonra bir de ayrıca yedi yüz elli, bir de ufak tefek şey, yani bin lirada kredi parası almışlar.
Toplam vadeli parayı bozmuşlar. Onları aldıktan sonra bir de e, bin liralık şey almışlar. E, kredi almışlar.
bir milyon liralık da kredi.
Bir lira kredi, kredi almışlar. E, Denizbank'ta da iki yüz elli lira bir de otuz para çekmişler. üç yüz on. otuz, altmış, üç yüz on lirada e, Denizbank'ta da param almışlar. Şu anda hiçbir kuruşum yok. Bir de borçluyum yani bankalara. Ya ev alacaktım. İşte çoluk çocuklar bekar duruyor. Onlar diyor düzeni vardı. Her şey bana bakıyordu. Olmadı. Bilmem nasıl olacak anlamadım. Ben güvencemde hiçbir şey yok. Memurluktan başka bir şey yok. Bir satılacak bir kuruş malım yok. Bulundu. Şey, Mucur'da zaten karakolda ifade aldı sonra oraya gittim. Mucur'da şimdi savcının yanında da varacağım. Benim oğlan konuşmuş Mucur savcısına telefonda. O demiş ki direkt bankaya varsın. Banka müdürlerine konuşsun. Bankaları şeye versin. Mahkeme versin. Net olarak o kağıtta yazıyordu. üç milyon yedi yüz seksen meram var. Yani dört milyona yakın param var. Gitmiş. Sosyal bir devlet vatandaşın güvencesini sağlamak zorundadır. Avrupa'da vatandaşın parası o, onun istemi dışında çekilmişse o banka öder. Hatta devlet öder Hollanda'da. Devlet bile öde, ödeyebiliyor parası. Benim paramı çekip giden ve bankanın ben talimat vermedim, onay vermedim ve bu parayı çekenlerin cezası ne olacak? Bir, bu parayı kim ödeyecek? İki, ben yetmiş yaşında dayanmışım, hiçbir şeyim yok. Evim barkım bile yok, o parayla ev alacağım düşünüyordum. Oğlan ev verecek, kız çıkacak. Bunların de derdindeydim. Şimdi hepsi ortada kaldı. Yani işinde çıkılmayacak bir hal aldı. Bu devlet olarak, sosyal bir devlet olarak buna bir çözüm bulmak gerekir. Bunların cezalandırması lazım. Benim mağdurumu önlemek lazım. Ben yemedim içmedim. Çantada ekmek getirip götürdüm iş yerine. Çantada okula bile ekmek götürdüm çantam işte. Dilim ekmeğim vardı. Bak geçen gene o çantam vardı. İçinde ekmeğim vardı. Karakola gittim. Bak ekmek içinde duruyor ekmeğim. Ben lokantaya gidip ekmeği yemek yemiş değilim. Ben bilmiyor mu diye yaşamayı yemeği. Ama çoluğum çocuğum var. Onlara bir şey bırakacağım, bir şey alacağım diye telaşlandım.